Evet arkadaşlar, başlığı yanlış okumadınız. Elimde tuttuğum bu kaşık olmasaydı ne siz bu videoyu izleyebiliyor olurdunuz, ne ben bu videoyu çekebiliyor olurdum, ne de arkamda gördüğünüz bütün bu kitapları okuyabilen bir alıntılarla yaşıyorumla tanışmış olurdunuz. Ee, bu olaya geçmeden önce size anlatmam gereken çok şey var ama emin olun ki elimde tuttuğum bu kaşık olmasaydı ben bir tane bile kitap okuyamazdım. Şimdi biraz eskiye dönelim isterseniz, böyle altmış altı milyon yıl önceye gidelim ve asteroidlerin bir gün dünyaya çarpmasından sonra dinozorları yok etmesini bir konuşalım derim. Çünkü şöyle bir olay var arkadaşlar, benim bu kaşığı tutmamın sebebi de bir gün asteroidlerin dünyaya çarpmasından sonra dinozorları yok etmesi aslında. Ve buna aslında değinen bir film de var. Eğer bu filmin fragmanını da izlerseniz siz bunu kendiniz de anlayabilirsiniz. Pixar'ın İyi Bir Dinozor adlı filminin başlangıcında da bir gün e, dinozorların olduğu bir dünyada e, bir göktaşı böyle dünyayı teğet geçer ve ondan sonra da dinozorların nesli devam eder. Hatta dinozorlar da salatalarını yemeye devam ederler orada komik bir şekilde. Tam da bu olaydan bahsetmek istiyordum aslında ben de. Yani bu videoyu izlemenizden altmış altı milyon yıl önce bir asteroid dünyaya çarpmasaydı muhtemelen ne bu kanal olurdu ne de arkadaki kitaplıklar, kitaplarımız olurdu arkadaşlar. Tam da bu konuyla ilgili güzel bir alıntı buldum. Jonathan Losos'un Kader, Şans ve Evrimin Geleceği adlı kitabının yirmi altıncı sayfasında diyor ki, Memeliler takımının evrimsel fırsat edinmesi ancak asteroidin dinozorları yeryüzünden silmesiyle mümkün oldu. Yani şöyle bir döngü yapacak olursam, eğer asteroid dünyaya çarpmasaydı ben bu kaşığı tutamıyor olurdum. Bu kaşığı tutamıyor olsaydım da ben bu arkadaki kitapları okuyamıyor olurdum. Yani böyle ilginç bir zaman döngüsü var. Şimdi olayın biraz daha detaylarına ineceğiz. Öncelikle her toplumun, her coğrafyanın, her ırkın bir adet kader anlayışının olduğunu söylemekle başlayayım arkadaşlar. Çünkü kader konusu gerçekten de hepimizin düşünmesi gereken bir konu diye düşünüyorum. Ben bu kanalı kurarken aslında hep bu tür videolar yapmak istiyordum. Yani farklı kitaplardan, farklı filmlerden alıntılarla birlikte bir konuyu harmanlamak istiyordum ve şu an aslında bu video benim en çok isteyip de yapamadığım video çeşitlerinden biri oluyor ve size tam olarak devamında, konunun devamında Yunan mitolojisindeki kader tanrıçalarından bahsetmek istiyorum. Şöyle Azra Erhat'ın mitoloji sözlüğünün bakayım iki yüz yedinci sayfasında şöyle bir konu geçiyor. Alın yazısı ve kader üstüne Yunan ilk çağının görüşü şudur. İnsan ana karnından doğar doğmaz kader onun ömür ipliğini bükmeye koyulur. Üç moira her insanın ipliğini büker dururlar. Günün birinde de keserler, o anda insan ölür. Şimdi bu konu neden benim dikkatimi çekti? Çünkü arkadaşlar Yunan mitolojisinde belirtilen bir kader anlayışı var. Türklerin böyle başka bir kader anlayışı var. İslam'da ızdırarı ve ihtiyari kader var. Videonun eğer sonuna kadar izlerseniz videoyu bunlardan da bahsedeceğim. Çok güzel konulardan bahsedeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yunan mitolojisinde dediğim kader tanrıçaları da aslında Hesiodos'un Theogonia İşler ve Günler adlı kitabın şöyle otuz dokuzuncu sayfasında açıklaması yapılmış bu konunun ve söylüyorum.
Ve Moiralar diyor. Yaşama paylarımızı düzenleyenler. Kloto, Lachesis, Atropos tanrıçalar. Ki bilge büyük üstünlük vermiştir onlara. Ki onlar verir yalnız insanlara mutlu ya da mutsuz yaşama paylarını. Tam olarak bu konudan bahsetmek istiyordum ben de. Çünkü kader kelimesinin kökeninde de Arapçada kadera'dan gelir ve kadera aslında ölçmek, değer biçmek ve pay anlamlarına gelir. Yani aslında Yunan mitolojisiyle bu konuda Arapça etimolojisi çok benziyor arkadaşlar ve Yunan mitolojisinden şimdi geçmeye başlayacağım konu da tam olarak Homeros'un İlyada kitabı olacak arkadaşlar. E şimdi böyle dedim diye aklınızda böyle ören bayan gibisinden bir böyle dikişçi kadın imgesi canlanmasın. Çünkü o tek bir kişiydi ve bütün yumakların ipliklerini tek yapan bir aslında firma. E, fakat e, benim demeye çalıştığım şey Yunan mitolojisinde Kloto, Lachesis, Atropos adında üç tane kader tanrıçasının bulunması ve işin ilginci de şu ki bizim inandığımız mesela İslam inancındaki Allah inancında elinde e, Allah kader, kaza ve ezeli de elinde bulundurur. Fakat Zeus öyle değil mesela Yunan mitolojisinde. Zeus'tan ayrı bir şekilde Sisters of Fate yani kader tanrıçaları vardır ve bunlar üç kişidir. İşte biri e, kader ipliğini büker, birisi e- eğirir ya da diğeri de öldürür. Yani onu kesince öl- ölmüş olur insan. Aslında tam da bu konuyla ilgili İlyada'dan çok güzel alıntılar buldum arkadaşlar. İlyada'nın yüz yetmiş üçüncü sayfasında diyor ki e, çeşitli alıntılar var ve sonrasında diyor e, Zeus, Patroklos için korkunç savaşa girene dek kader böyle diyor işte. Yani Zeus'un aslında kaderi engelleme şansı yok arkadaşlar ve bu, bu konu benim çok ilgimi çekiyor. Hatta üç yüz birinci sayfada Nestor yani kahin adıyla geçen bir Nestor diye bir karakter var ve o da diyor ki neylesin gerçekten böyle bu. Zeus'un bile elinden gelmez bunu değiştirmek diyor. Yani arkadaşlar kaderi Zeus bile değiştiremeyen bir Yunan mitolojisinden bahsediyoruz ve bunu da aslında bu videonun içeriği kaderin evrimi, kaderin nasıl evrimleştiği ve şu anki halimize, bizim şu an bu videoyu izleyen halinize nasıl gelmeyi açıklamak aslında. Yani demeye çalıştığım şey şu ki Yunan mitolojisinde bile insanlar Zeus'un belirlediği, Zeus'un insanlar için belirlediği kaderlerine teslim olurken Zeus da kader tanrıçalarının belirlediği bir kader hiyerarşisine engel olamıyor. Aslında tam bir kader hiyerarşisi var burada ve insanlar tanrı olmak isterken tanrı da kader tanrıçalarının belirlediği bir kadere teslim olmak zorunda kalıyorlar. Şimdi bunun ilerleyen kısımlarında başka başka konulardan bahsedeceğim arkadaşlar. Belki duyanlarınız vardır. Özellikle de oyun oynayan erkek arkadaşlar varsa bu videoyu izleyenlerden. God of War adında Yunan mitolojisi oyununu ben eskiden çok oynardım ve gerçekten benim İngilizcemin oluşmasında da çok katkısı bulunmuş bir oyundu. Yani düşünün, bu kanalın sahibi Alıntılarla Yaşıyorum. Eskiden bile böyle bilgi veren oyunlar oynuyordu. God of War gerçekten yani Yunan mitolojisi konusunda çok güzel bir oyundur bence. bir, iki ve üç numaralı oyunları en çok sevdiğim oyunlardır. Şimdi bahsetmek istediğim konu da tam olarak şu. God of War oyununun ikinci bölümün yani ikinci serisinin en sonunda Kratos bir kaderini değiştirmek için bu birinci oyundaki savaş tanrıçası olan, savaş tanrısı olan Ares'le olan mücadelesindeki kılıcı alma sahnesini E, ikinci oyunun sonlarında bir kader tanrıçasını, hatta üç tane kader tanrıçasını öldürmeyle gerçekleştirir. Hatta hem oraya gidip hem de ikinci oyunun başındaki Zeus'un Kratos'u öldürmesinin olduğu sahneye gider. Ve böyle olunca da anlıyoruz ki aslında Yunan mitolojisiyle çok bağdaşık, böyle çok paralel bir oyun kurgusu yapılmış. Çünkü Kratos orada kader tanrıçalarının üçünü de öldürürken aslında kaderi bildiğiniz hani kaderi parçalıyor ve Zeus'un orada kendisini öldürmesine engel olup geçmişe gidiyor Kratos. Bunu da sadece böyle küçük bir anekdot olarak anlatmak istedim. Şimdi elimde bu kaşığı neden tuttuğumu merak ediyorsunuz ve hala neden açıklamadığımı da merak ediyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar, elimdeki bu kaşık olmasaydı ben arkadaki kitaplardan bir tanesini bile okuyamazdım ve birazdan da bu kaşığı neden elimde tuttuğumu size çok iyi açıklayacağım. Yunan mitolojisinden sonra gelenler işte Platon'dur, Plotinus'tur, diğer filozoflar ve diğer dinler diyebiliriz bunun hiyerarşisine. Şimdi dediğim gibi bu kader anlayışının her coğrafya ve her ırka göre değişmesi burada saatlerimizi alabilecek bir konu. Fakat size aslında araştırma konuları veriyorum elinize. Benim söylemeye çalıştığım şey şu olacak. Bu kader araştırmacılarından biri vardır filozoflardan Plotinus ve Plotinus da aslında kendisinden önce gelen filozofların, insanların kader anlayışlarını eleştirmiştir ve Plotinus'un vardığı ana fikir aslında insanın tamamen kendi iradesini, kendi kaderini elinde bulundurduğudur. Yani ona, onun için ne atomların hareketleri, ne bir tanrının işte ona için belirlediği bir kural ya da herhangi bir şey buna engel olabilir. Yani burada aslında Yunan mitolojisiyle çelişen bir şey görüyoruz. Çünkü İlyada'da aslında insanlar böyle alt sahnededir. Sanki tanrılar da üst sahnededir ve böyle e, yükseklikli bir oyun ya da işte destan izleriz biz İlyada'da. Fakat Plotinus'un vardığı şey herkesin kendi seçimlerinden ve kendi kararlarından sorumlu tutulabileceği görüşüdür. Bunu da birazdan yapacağım açıklamalara bağlayacağım. Başka ırklardan bir tane örnek gösterecek olursam Paul Peupard'ın Dinler adlı kitabının yetmiş birinci sayfasında şöyle bir yorum var arkadaşlar. Düşleri yorumlama veya istihareye yatarak bilinmeyenle temas kurma, ölmüşlerin sırlarını öğrenmek için bunların ruhlarıyla mezarlıkta temasa geçme, kurban edilen hayvanların kanlarının akış yönüne göre geleceği okuma, karganın, kartalın veya diğer kuşların uçuşundan geleceği anlama. Bu eski Germen dinlerinin sahip olduğu bir inanış biçimi. Yani görüyorsunuz ki karganın, kartalın ve diğer kuşların uçuşundan geleceği anlamak istiyorlarmış. Kaderimin, kaderlerini öğrenmek isteyen çeşitli dinler varmış. Peki İslam e, inancında nasıl oluyor bu durum diye soracak olursanız şimdi tam da o konuya geçmek istiyorum. İslam inancındaki kader anlayışı aslında üstüne kitaplar yazılmış ya da işte bir sürü böyle makaleler, tezler yazılmış bir konu. Fakat ben size çok küçük bir özet vermek istiyorum. İslam inancındaki kader anlayışı ihtiyari kader ve ızdırari kader olarak ikiye ayrılıyor. İhtiyari kader insanların yaptığı şeylerin karşılığı, yani karşılığı demeyeyim de insanların yaptığı şeyler kendi iradesi ve kendi çabası demektir. Izdırari kader ise İslam inancında Allah'ın belirlediği, insanlar için belirlediği kader anlayışı demektir. Bunu neden anlatıyorum? Şöyle anlatıyorum. İslam inancında e, Yansıtılan şöyle bir yanlış anlamı var. Allah madem önceden benim yaptıklarımı biliyordu, neden o zaman beni yarattı? Yani beni, benim eylemlerimi, benim çabamı, benim irademi biliyorsa beni neden yarattı gibisinden çeşitli sorular yöneltiliyor. Aslında tam da bunu cevaplamak istiyorum bu videonun bu kısmında. Evet, Allah sizin aslında önceden ne yapacağınızı biliyor arkadaşlar. Çünkü külli irade cüzi iradenin bir üst kümesidir. Yani onu kapsar. Fakat bir de şöyle düşünün. Bu videoyu izleyen tabii ki de Müslüman ve teist arkadaşlar eminim ki vardır. Fakat her gün, neredeyse her gün söylediğimiz Fatiha suresinde şöyle bir kısım var. Eminim ki siz de duymuşsunuzdur. İnancınız ne olursa olsun. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in denen bir kısım vardır ve burada tam olarak sadece sana kulluk ederiz ve senden yardım dileriz demektir bunun açıklaması. Fakat bunun üzerine çok düşülmüyor diye düşünüyorum. Yani biz Fatiha suresini okurken mesela hemen böyle okuruz geçeriz. Yani bunun anlamı üzerine çok düşünmeyiz. Fakat biz Türk'üz arkadaşlar. Hani bu Arapça surelerin Türkçe karşılıklarını da bilmeliyiz ki namazlarımız sırasında mesela onu bilinçle söylemeliyiz diye düşünüyorum ve İyyâke nesta'in kısmında senden yardım dileriz kısmı aslında İslam inancındaki kader anlayışını tamamen yansıtan bir kısım arkadaşlar ve yardım dilemek insanın iradesiyle ve çabasıyla olacak bir şey iken senden yardım dilemek de burada ızdırari kadere başvurduğumuzu gösteriyor. Yani İslam inancında insanın çabası artı Allah'ın iradesi kendi insanın kaderini oluşturur diyebilirim. Fakat mesela ben L G S, işte Y K S artık her neyse sınavlar var ya, onlara çalışmasam mesela herhangi bir başarı elde edemem. Ya da şöyle düşünün, ben bu video için bir çaba harcamasaydım siz de bu videoyu izlemek için bir çaba harcamamış olurdunuz. Ya da bir asteroid dünyaya altmış altı milyon yıl önce çarpmasaydı dinozorlar şu an kendi çabalarına, kendi salata yeme çabalarına devam ederlerdi. Biraz bu kader konusunu böyle geniş çaplı düşünmenizi tavsiye ederim ve hemen şimdi kaşık olayına bağlanıyorum arkadaşlar. Yani aslında inancınız ne olursa olsun iyi seçimler yapmak sizin iyi bir kader oluşturmanıza sebebiyet verir. Kötü seçimler yapmak da kötü bir kader oluşturmanıza sebebiyet verir. Bunu aslında şöyle söyleyeyim, evrensel bir mesaj gibi düşünebilirsiniz. Çünkü inandığınız tanrı ne olursa olsun, gerek Yunan mitolojisindeki İlyada destanında Aşil bir iyi bir karar verirse iyi bir kaderi olur ya da kötü bir karar verirse kötü bir kader, kaderi olur. Bunu İslam inancına bağlı olan arkadaşlar da aynı şekilde böyle düşünebilir. Ben de zaten İslam inancına bağlı bir Müslüman olarak size tam da bu kaşığın hikayesine geçmek istiyorum şimdi. bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz elli üç yılları arasında meydana gelen Kore Savaşı'nda Türkiye'den de askerler gitmişti ve bu askerlerden bir tanesi de benim dedemdi arkadaşlar. Şu an rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. Ee, şimdi bu kaşığın olayı da tam olarak şu arkadaşlar. Dedem e, askere gidenlerden biriydi, yani Kore gazilerinden biriydi o da. Ve Kore gazisi olmadan önce bu kaşığı tam olarak kalbindeki cebine koymuş. Hatta size şöyle göstereyim. E, kaşığın şu e, altındaki kısımda şöyle çeşitli böyle kurşun izleri, hani şarapnel mi deniyor artık, onların böyle sekmesinden dolayı oluşan böyle parçalar vardır ya, işte tam da burada onları görüyorsunuz ve E, kalbine bu kaşığı koymasıyla ve bir o düşman askerin bir kurşun atmasıyla birlikte dedem gazi oluyor ve orada yaralanıyor. Yani şimdi şöyle düşünün arkadaşlar, bu kaşığı dedem o cebine koymasaydı ben bu videoyu size anlatamıyor olurdum ki bu videoda çok güzel konulardan bahsettik bence. Biraz bu kader konusunda böyle düşünmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu konuda bir film izlemek istiyorum diyecek olursanız da Alıntılarla Yaşıyorum size tavsiyesi. Frank Capra'nın yönetmenliğinde Şahane Hayat filmini izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar bizim soy ağaçlarımızda aslında o kadar çok olay meydana geliyor ki biz şu an burada bulunmamızın varlığını çok net olarak anlamıyor olabiliriz. Fakat bence e, keşke hiç doğmasaydım cümlesinden önce söylememiz gereken iyi ki doğmuşum cümleleri var bence. Ve eğer birilerine katkı sunuyorsanız, başkalarının hayatlarına dokunabiliyorsanız lütfen bunun farkına varmanız için Şahane Hayat filmini mutlaka önermi, öneriyorum burada ve izlemenizi istiyorum. E, filmin sonunu söylersem spoiler olacak ve bunu söylemek istemiyorum fakat o George'un e, filmdeki değişimini ve sonlardaki böyle son yarım saat kırk dakikadaki değişimini görmek eminim ki sizin mutlaka bir yerlerinize dokunacaktır diye tahmin ediyorum. Yani aslında benim bu videoda demeye çalıştığım şey kaderinizin farkında olun. Hatta kaderinizin sizi nereye getirdiğine, belki soy ağaçlarınızda meydana gelen onlarca olaydan sonra varlığınızın nerelerden geldiğini konusunda bir farkındalık sahibi olmanız için bu videoyu yaptım. Videoyu yavaş yavaş sonlandırmadan önce Dante'nin İlahi Komedya kitabının Cehennem kitabından elli beşinci sayfadan bir alıntı söylemek istiyorum. Bir bayrak gördüm bakınca. Döne döne hızla yol alıyordu. Belli ki durdurak bilmiyordu. Ardından öyle çok insan gidiyordu ki aklımın ucundan bile geçmezdi. Ölümün bunca insanı yenik düşürmesi. Buradaki bayrak metaforu Dante'ye göre ölüm hayatlarında bir amaca ya da kaderinin farkındalığına sahip olmayanlar için belirlenmiş bir metafor arkadaşlar ve Dante'nin arafında insanlar böyle giden bir bayrağın peşinden koşuyorlar. Bu çok korkutucu bir sahne. O yüzden arkadaşlar size birkaç tane önerim var. Şahane Hayat filmini mutlaka izleyin ve kaderinizin farkında olun. Başkalarının hayatlarına dokunabiliyorsanız bunların lütfen farkında olun. Eğer dokunmuyorsanız da dokunmaya başlayın. Bir amacınız olsun. Dostoyevski'nin dediği gibi bir amaç ve bu amaca ulaştı, ulaşma isteği olmadan kimse yaşayamaz arkadaşlar. Ve özellikle de şunu demek isterim. Başarısızlıklarınızı kadere yüklemeyin. Başarısızlıklarınız size ait olan şeylerdir ve irade ve çabanıza ba- bağlı olan bir şeydir bu konu. Yani aslında Türkiye'de gördüğümüz gibi işçi kazalarının fıtrat denmesi de biraz buna çıkıyor. İşçi kazaları mesela önlem alınmamasından dolayı oluşan şeylerdir ve bence tamamen hani insanın kendi iradesi ve çabasına bağlı olan bir konudur. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kaşığı artık unutmazsınız diye tahmin ediyorum. Çünkü dedem bu kaşığı bir gün kalbine koymasaydı bu videoyu izlemiyor olurdunuz ve bu videonun da sonuna gelmemiş olurdunuz. O yüzden altmış altı milyon yıl önceki o asteroide de belki böyle bir araştırmak istersiniz arkadaşlar. O yüzden bu videoda önerdiğim ve alıntılar söylediğim kitapları da okumanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.